Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bugün bu modelimi paylaşmak istedim. Modelim hem kolay hem de çok şık duruyor. Ben bunu 38-40 beden gibi çalıştım. 116 ilmek. Bağlamalı lastik kullandım ön patında da. Ana modelimiz 9 ilmekten oluşuyor. Aralarında da ikişer tane ters ilmeğimiz var. Onunla birlikte 11 ilmek, 11 ve katları olarak hesaplama yapabilirsiniz. Lastiğimizi ördükten sonra iki tane ters ilmekle başlıyoruz. Ben size bugün anlatım yaparken iki model üzerinde anlatım yapacağım. Bunun uç tarafı böyle papatya gibi durması da kendi modelinden o şekilde duruyor. Yani ayrıyetten başka bir şey yapmıyoruz. Normal ilmeğimizi atıyoruz. İlmeğimizi attıktan sonra bunu başlama tekniğiyle ben attım. O yüzden yani çift katlı atılan bir ilmek. Dilerseniz öbür türlü de tabii ki atabilirsiniz. Direkt ön yüzünden modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeği de kullanacağım. İki tarafında da, başında ve sonunda. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmekle başlıyorum. İki tane ters. 9 tane düz. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 9 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. İkinci modelimize geçtik. 2 tane ters ilmekle ikinci modelimize geçmiş olduk. Yine aynı şekilde 9 tane düz öreceğiz. 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane düz ilmek ördük. 2 tane ters ilmek. Devamı olsaydı 2 ters ilmeğimizden sonra tekrardan 9 tane ilmek örecektik. Yani 2 tersle başladık. 9 ilmek düz, 2 ilmek ters, tekrardan 9 ilmek düz ve 2 ters ilmekle tamamlamış olduk. Şimdi arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum ara modelim için kullandığım 2 tane ters ilmeğim vardı ön yüzünden. Arka yüzünden de zaten düz olarak görünüyor. Burada 9 tane ters ilmeğimiz var.
Yani arka yüzünden ters olarak görünüyor. Bir tane ilmeğimi, yani bir tane artırma yaptım. Şu an arka yüzündeyiz. 9 tane ilmeğimi ben tığ yardımıyla alacağım. Tabii şişle de yapabilirsiniz. 9 tane ilmeğimi de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane ilmeğimi aldım. 9 tane ilmeğimi birlikte tek bir ilmeğe düşürüyorum. Tekrardan onu da şişime alıyorum. Ondan sonra biraz çektiriyoruz. Tekrardan <clears throat> bir tane artırma yapıyorum. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane artırma yaptım. Tekrardan 9 ilmeğimize geldik. 9 tane ilmeğimi tek ilmeğe düşürdüm. Ve tekrardan şişimi aldım. Bir tane artırma yapıyorum. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Yani ilk sıramızda normal 9 tane, 2 tane ters, 9 tane düz olarak ördük. Arka sırasında da bu işlemi yapıyoruz. Eksilttiğimiz için birer tane de eksiltmelerim, 9 tane ilmeğimizi topladığımız için yanlarında da birer tane artırma yaptık. Tekrardan ön yüzündeyiz. 2 tane ilmeğimi ters öreceğim. Şimdi ana modelimize 9 tane ilmek kullanmıştık. Şimdi bu sefer arttırmalarımızla beraber 3 tane ilmeğe düştü. 9 tane ilmeğimizi toplamıştık arka tarafında. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğim.
Arka yüzündeyiz. Bu artırmalarımız hep arka yüzünde oluyor. Ön yüzünde gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi ana modelimize geçtik. 3 tane ters ilmeğimiz görünüyor. Bir tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Tekrardan bir tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz ve ters ilmeğimizi örüyoruz. Ters ilmeğimizi ördükten sonra arttırmıyoruz. Yani toplamda burada 2, 3, 4, 5, 5 tane ilmeğimiz oluştu. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrardan ana modelimize geçtik. Bir tane ilmeğimi ters ördüm, bir arttırdım. Tekrar bir ters ördüm, bir daha arttırdım. Tekrardan ters ilmeğimi ördüm ve iki tane düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. Ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Ana modelimize geçtik. Ana modelimiz zaten düz olarak devam ediyor. Bir düz ördüm. İkincisini düz. 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Tekrardan arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Ana modelimize geldik. İlk baştaki ters ilmeğimi örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Tekrardan ters ilmeğimi ördüm. Bir artırma yaptım. Tekrardan ters ilmeğimi örüp bir artırma yaptım. Ters ilmeğimi ördüm ve artırma yaptım. Ters ilmeğimi ördüm. Burada artık ilmeklerimiz 9 tane ilmek oldu. 2, 4, 6, 7, 8, 9. 9 tane ters ilmeğimiz. Yani ana modelimizdeki eksilttiğimiz ilmeklerimizi tamamlamış olduk. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters ördüm, arttırdım. Tekrar ters örüp bir artırma yaptım. Ters ördüm, artırma yaptım. Tekrardan ters örüp artırma yaptım. Yani ilmeklerimiz 9 tane oldu. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Ön yüzündeyiz. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 9 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 9 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.
Bu uç kısımlarına inci de dikebilirsiniz. Bunu bebek yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Yeleklerde, hırkalarda, büyükler için de yine aynı şekilde. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka yüzünde yine aynı şekilde bu sefer arttırma yapmayacağız. Çünkü arttırmalarımız burada tamamlanmış oldu. Burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz bu sırada. Yani 2 tane ilmeğimi düz örüp 9 tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrardan 2 tane ilmeğimi düz ördüm. 9 tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrardan 2 tane ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Ön yüzünde de bu bir sıra tekrardan yine aynı şekilde gördüğümüz gibi öreceğiz bu sırada da. Ne görüyorsak onu örüyoruz. Yani 2 tane ters, 9 tane düz olarak örmeye devam ediyoruz. Arka yüzünde de yine aynı şekilde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bu sırada bu arka yüzünde yaptığımız sırada modelimiz aslında bitmiş oluyor. Daha sonrasında ilk baştaki yaptığımız işlemi yapacağız. Yani bu sırada tamamlanmış olacak modelimiz. Sadece bu toplamalarda biraz oyalıyor. Geri kalan yerde yani kolay. Kolay olduğu kadar da hani bir o kadar da gösterişli duran bir model. Şimdi ikinci, yani ilk baştaki ikinci kurulumuna geçmiş olacağız. İlk başta ne yapmıştık? 2 tane ters, yine aynı şekilde 9 tane düz olarak başlamıştık. Bu sırada da aynı şekilde 2 tane ters, 9 tane düz örüyoruz.
Arka yüzünde de burada 9 tane ilmeğimizi toplamıştık. Şu an arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. 9 tane ilmeğimi birlikte tek bir ilmeğe düşürüyorum. Tekrardan şişimi aldım. Biraz sıkıştırdım ilmeklerimi. Tekrardan bir artırma yapıyorum. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. İkinci modelimize geçtik. Bir tane artırma yaptım. 9 tane ilmeğimi tek ilmeğe düşüreceğim. 9 tanesine tığımı alıyorum. İlmeklerimi sıkıştırıyorum. 9 tane ilmeğimi tek ilmeğe düşürdüm. Bir tane artırma yaptım. İlk başta da yine aynı şekilde bir tane artırma yaptık. 9 ilmeğimizi bir ilmeğe düşürdük. Bir artırma yaptıktan sonra 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Yani artırmalarımızı arka yüzünde yapıyoruz. Burada zaten modelimiz daha net belli olmaya başladı. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Ana modelimde şu an 3 tane ilmeğimiz var. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum.
2 tane ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Tekrardan arka yüzündeyiz. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Ana modelimize geldik. İlk baştaki ilmeğimi ters ördüm, bir tane arttırma yaptım. Tekrar ters ördüm, bir arttırma yaptım. Tekrardan ters ilmeğimi ördüm. Burada ilmeklerimiz 5 tane oldu. 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Ana modelimize geçtik. İlk ilmeğimi ters ördüm, bir artırma yaptım. Tekrardan ters ördüm, bir artırma yaptım ve tekrardan ters ördüm. Yani artırmalarımızı birer tane ters ördükten sonra başlıyoruz ve sonunda da yine aynı şekilde tersle bitiriyoruz. Aralarında artırma yapıyoruz. Ön yüzündeyiz. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 5 tane düz ilmeğim var. Onları da aynı şekilde düz olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka yüzündeyiz. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Ana modelimize geçtik. İlk baştaki ilmeğimi ters ördüm, bir artırma yaptım. Tekrar ters ilmeğimi ördüm, artırma yaptım. Tekrardan ters ördüm, bir artırma yaptım. Ters ilmeğimi örüp tekrardan artırma yaptım ve tersle bitirmiş oldum. Burada şu anda 9 tane ilmeğe ulaştık. 2, 4, 6, 7, 8, 9. 9 tane eksilttiğimiz ilmeklerimizi tamamlamış olduk. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Ana modelimize geçtik. İlk ilmeğimi ters ördüm. Daha sonra artırma yaptım. Tekrar ters ördüm, artırma yaptım. Ters ördüm, artırma yaptım. Tekrardan ters ilmeğimi örüp bir artırma yaptım ve ters ilmekle bitirdim. 3 tane ilmeğimi, 2 tane ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Burada artırmalarımız bitmiş oldu. Ön yüzündeyiz. 2 ilmeğimi ters ördüm. 9 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 9 tane ilmeğimi düz örüyorum. Arka yüzündeyiz. Burada artık artırma yapmıyoruz. İlmeklerimiz tamamlandı. Onun için ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz.
Ön yüzündeyiz. Bu sırada da yine aynı şekilde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 tane ters, 9 tane düz olarak devam ediyoruz. 2 tane ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka yüzünde de ördüğümüz zaman bu sırada son sıramız oluyor. Yani hep birlikte ikinci modelimizi bitirmiş olduk. Bu sırada artık üçüncü modelimize geçmiş olacağız. Yani aynı şekilde yine gördüğümüz gibi öreceğiz. Yani ilk başta yaptığımız gibi arka yüzüne geldiğimiz zaman da ana modelimizden yanlarına birer tane arttırıp 9 tane ilmeğimizi toplamış olacağız arka yüzünde. Bugünlük de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.